Bu videomuzda Würth markasının H H S iki bin tutunma özellikli yağlayıcı ürününü inceleyeceğiz ve uygulamasını göstereceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ürünümüz Würth markasının H H S iki bin yağlayıcı ürünü. Yakından gösterelim. Yüksek basınca dayanıklı, tutunma özellikli yağlama maddesi yazıyor. Altında dişli resmi var. Burada yağ olduğunu belirtmişler. Sıvı gres veya gres değil. Arkasındaki kullanım alanlarına gidelim. Bowden kablolar, aktarma organları, kolları, şartel, gaz ya da debriyaj gibi yüksek basınca maruz kalan ürünlerin yağlanmasında universal kullanılır diyor. Özelliklerine bakalım. Özellikleri yüksek basınca dayanıklı, orta viskoziteli tutunma, yağlama maddesi diyor. Yağlama korur, yağ filmlerini yırtılmasına karşı yüksek mukavemete sahiptir diyor. Çok iyi yük ve basınç aktarımı, O ve X ringlerine zarar vermez diyor. Tuzlu su, birçok zayıf asit, alkalik bileşenlerine karşı dayanıklıdır diyor. Silikon reçine ve asit içermez. Rengi sarımsıdır. Kullanım şeklinde kullanmadan önce kutuyu iyice salkalayın, sallayın. Uygulama yapacak yeri işlemi yapmadan önce temizleyin diyor her zaman gibi. Daha sonra temizlenmiş yüzeye püskürtün diyor. Çalışma sıcaklığı ise yirmi, eksi yirmi beş derece ile artı yüz seksen derece, anlık olarak iki yüz derece. Kullanmak tarihi ise ambalajın altına yazmışlar. Yani yirmi dört ay. Güneş ışığından koruyun diyor. Serin yerde bulundurun diyor. Şimdi biz bunun teknik detaylarını inceleyelim. Ürünümüz kimyasalı hidrokarbondan oluşur. Sentetik mineral yağdır. Rengi sarımsı, kokusu oda kokusu, yağ kokusu diyor. Yoğunluk sıfır nokta yedi yüz kırk iki gram santimetre kare diyor. Yoğunluk koşulu diyor yirmi derece. Minimum sıcaklık eksi koşulu eksi yirmi beş derece. Maksimum sıcaklık yüz seksen derece. Bunları söylemiştik. Silikon içermez. Asit içermez. Reçine içermez. O X maddesi içermez. Kutu şeklindedir. Raf ömrü yirmi dört ay. Şöyle aşağı gelelim. Küçük boşluklar için mükemmeldir. Dişliler için yağlama sağlar diyor. Yapıştırıcı özelliğe sahip yağlayıcı çevrene dönen parçalara karşı santrifüje karşı dirençlidir diyor.
Sıçrayan suya, tuzlu suya, zayıf asitlere, alkali karşı dirençli, silikon reçine içermez zaten söylemiş. Asit de içermez. Yüksek basınca karşı dirençlidir. Ama burada not düşmüşler. Yüksek basınç yükü kesme hareketi, gövdesini kesme hareketi, taban gövdesini kesme hareketi yağlamasına kalır, aktif kopmaz diyor. Karşı parçayı ana gövdede diyor ayırır ve ideal bir tutunma sağlar ve aşınmayı korur diyor. Kullanım talimatlarına uyun diyor. Depolama talimatlarına uyun diyor. Bu ürünün daha iyi kullanılması için kirden ve yağdan arındırmanız gerekiyor diyor. Şimdi ürünümüzü bir hareketli parça uygulayalım. Şöyle bir makinemiz var. Şimdi önce bir çalkalayalım ürünümüzü. Biraz çalkalayalım ürünümüzü. Ürünümüzün kapağı var burada. Kapağını açıyoruz. Şurasında. Açtıktan sonra cihazımıza şöyle bir uygulama yapalım. Daha yakından görünsün. Öncelikle buradan basıyoruz. Bir fıs sıktığımız zaman tamam. Gayet iyi bir yağlama sağladı. Ben şu anda kameradan çektiğim için biraz yakın tuttum. Ürünü almak isteyenlere tavsiye ederiz. Ürünün fiyatı beş yüz elli T L civarında. Bauhaus'tan aldık. Orijinal olduğu için, sattıkları için, bayisi olduğu için. Siz de sahtesine dikkat edin. Belirli yerlerden alın. Satış noktalarından alın. Zaten internet sitesinde belirtmiş. Videomuz bu kadardı. Almak isteyenlere tavsiye ederiz. İyi günler dileriz.